Ya çıkartın mı?
Gerçek Birol abi.
Çekeyim mi kardeşim? Hangiler hangisiyle şimdi söyle bakayım.
Şimdi bu dumanlıyla.
Tamam.
Yere çıktı biraz.
Dur. Açın şöyle şuraya bakayım bir. Hedef de burada. Ha?
O böyle bu arkadaş tutmuştu abi onu. Ben sattım.
Sen mi tuttun?
Ben tuttum abi.
Eren.
Kanadı çekikken kaçmış abi, ben
Bu var abi böyle güzel eski kuşlardan da. Bunu da sokakta buldum abi. Kedinin ağzına aldım. Bu da duruyor. Böyle bir yumurtası olan kuş var abi.
Göster bakayım. Kaldır şöyle. Dur kaçacak. Tamam. Koy onu, rahatsız etme o zaman. Tamam. Kırması yumurtaları.
Yarın çıkacak abi. Çık oradan. İşte bayağıdır yatıyor abi yumurtalı ya.
Hı hı.
Bu var abi. Küçükken almıştım ben bunu. Kendim
Göster şöyle bana bir. Şöyle. Bakın bakın bana bakın. Mahallenin gençleri de burada, yiğitleri de burada. Senin isim ne?
Ali abi.
Ali?
Ahmet.
Ahmet.
Emir. Mahmut. Ali abi.
Ali. Mahallenin reisi sen misin Ali?
Yok abi, ben Ahmet. O Ali.
Ahmet. Hanginiz reis, mahallenin reisi?
Siz abi.
İkisi de mi?
Abi.
Tamam. Yani bunlara abilik yapan sizsiniz değil mi? <laughs> Bak, bak.
Bir de bu var abi, hafiften oynuyor da. Öyle bu.
Kadro bu mu?
Bir de burada bir tane posta var abi.
Alıştırdın mı?
Yeni geliyor abi kanatlar.
He. Ama o gider ha büyük ihtimal. Postalar genelde durmuyor.
İnşallah.
Nereye gidiyorsunuz? Durun.
Geleceğiz abi.
Çok güzelmiş ama ha. Şş. Yemin ederim çok güzelmiş.
Abi iki el boyutunda.
Çok güzel. Fiziği de çok güzelmiş. Çok güçlü. Civciv de mi aldın Caner?
Abi.
Caner değil mi kardeşim?
Evet abi, Caner Çetin abi.
Civcivleri nerede besleyeceksin?
Evde.
Evde. Eyvah, aynı benim çocukluğum. Eve civciv getir, tavuk getir, bıldırcın getir.
Abi burada süs tavuğumuz, civcivler de var.
Horoz var da.
Caner.
Oğlum bu tam hayvancı çıktı ha.
Aynen abi.
Vallahi.
Yemin ederim aynı benim çocukluğum.
Süs tavuğum. Horozumuz var abi.
Kaldırayım mı abi?
Bunların da bir civcivi mi var?
Yok ya abi, o civciv ayrı. Şu da büyüyecek, şu da büyüyecek ama o küçük horoz.
Dur yıldız yıldız ekmek koy. Birol abi bunu yumurta bir de kanat patlatmıştı.
Tamam. Kaldır bakalım.
Yerden kaldırdım da yani.
Kaç dakika uçuyor Caner?
Normalde bir saat uçuyordu abi. Bayağıdır kanat patlattı diye uçurmuyor.
Yumurtası olan kuş bu muydu?
Evet abi.
He.
O da bugün yarın çıkacak.
Şu anda da erkek mi bu?
Dişi abi.
Dişisi. Erkeği hangisiydi onun?
Erkeği şu o çatıda da. O da çok güzel uçuyordu abi.
Ha, ilk saldığın kuş değil mi erkeği? Dumanlı mıydı o?
O da yarın. Ha?
Evet abi. Hani benim bulduğum abi.
Ben onu sattım abi. Şu aşağıda bir tane çingene çocuk var abi Süleyman diye.
İnşallah yavrusunu alırsın ya kuşların.
İnşallah abi. O da burada oynuyordu abi boyutta. Çocuğa sattım abi. Baktım öldü ölecek. Kaçırmış bu çocuk da tutmuş abi.
Ben yem verdim falan, su verdim.
Kanatlarına çekti.
Sonra Caner'e gösterdim.
3 ay falan kuşu kanadını çekti abi. Böyle çekti geri uzadı çekti.
Abi kuş bu Caner'e damar. Bir iki ay kaldı. Yine de geldi.
Tam
Evet ya kuş şey antrenmansız hantal. Değil mi?
abi. Bir de aç abi.
Hantal olduğu için uçmuyor. İyi, çok güzel kardeşim. Vallahi helal olsun.
Güzel de bir de 2-3 aydır uçurmuyorum abi. Bir kanadının patlattı ya, onu bekledim abi.
Anladım. Var mı camiaya seslenmek istediğin bir şey?
Yok abi, Birol abi abone olsunlar. Like atsınlar.
Evet abi.
Davet edinsen oğlum pazarınıza.
Valla herkes gelsin Tuzla Aydınlı hayvan pazarına.
Hangi günler kuruluyor?
Cumartesi
Cumartesi günü abi.
Cumartesi saat kaçtan kaça kadar?
Saat 5'ten 11'e kadar abi.
sabah
Anladım. Bu İçmeler Köprüsü'nden yukarı çıkar çıkmaz rampayı bitir.
Evet, İşver'de Aydınlı yoluna doğru gelsinler abi.
Aynen. İçmeler Köprüsü'nden yukarı çıkar çıkmaz değil mi?
Mezbaha'da. Evet abi.
Rampanın başında hemen pazar. Orası ne diye geçiyor?
Hayvan pazarı diye, mezbaha diye.
Mezba, mezba.
et kombinası mezba.
Mezba diye geçiyor. Herkesi davet ediyor Caner. Cumartesi günleri. Özellikle tavuk kısmında değil mi? Çok hareketli.
Abi.
Küçükbaş tavuk. Evet. Erkeği mi geldi şimdi de?
Yo dişi abi. O da eşi vardı abi. Eşini uzaktan uçurdum. Mis gibi böyle.